Ve senâ'u lillahi rabbil alemin ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tahirin. Sevgili dostlar, tecvid dersimizin on ikinci mi on üçüncü mü? on üçüncü bölümündeyiz sanırım. Ee, benim laptop unutulmuş, onu bir zahmet getirelim. Ee, bu dersten sonra tek bir dersimiz kaldı. Ee, dolayısıyla on dört derste tecvid dersini biz bitirmiş olacağız Allah'ın izniyle. Ondan sonra da biraz birlikte pratik yaparız, alıştırma yaparız. Ee, okuduklarımızı, öğrendiklerimizi aynileştirmek, hayata geçirmek ve e, <clears throat> bu vesileyle de e, iyice belletmek, iyice e, hafızalara yerleştirmek amacıyla. Bazı kardeşlerimizin sakin nunun hükümleri konusunda izhar, ihfa yok ayrıyeten gunne, e, biraz kafasının karışık olduğunu farkındayım. E, aslında belki biraz da e, kafamızda büyütüyoruz, gözümüzde büyütüyoruz. Aslında çok basit bir konudan bahsediliyor. E, nunu üç türlü demişiz, telaffuz edeceğiz. Üç türlü. Ya bildiğimiz ne şeklinde ya da ki hmm, böyle genizden bir iniltiyle gunneli. Ne? Hmm. Eğer genizden e, bir ses gelerek ve biraz da uzatarak hmm yaparsak e, bu nerede oluyordu? Bunun gunneli olması veya mimde de aynı şey var. E, gunnelerin nerede olduğunu bugün zaten e, işleyeceğiz. Aslında kitabımızda öyle bir ders yok. Fakat e, konunun daha iyi anlaşılması için geri dönük olarak, yani sakin nunun hükümlerinin daha iyi anlaşılması için faydalı olacağı için böyle bir şey yapacağız birlikte. Şimdi bakalım. Gunneler nerede var? Bunu kendiniz istihraç etmeniz, çıkarma yapmanız, kendiniz bakarak derlemeniz, dersi iyi hazmetmeniz konusunda aslında çok faydalı olabilir. Onun için öyle bir şey rica ettim. Ee, geçen baktığıma göre bir kardeşimiz bunu yapmıştı. Demek ki birazcık zorlandık orada. Hmm. Müsaadenizle ben açayım. Ee, Wi-Fi'den değil değil mi? Yayın.
Wi-Fi'yi kapatmış mıyız? Eyvallah. Şimdi alfabelerimizde sakin nun bölümünü açalım. Yine söylüyorum, alfabesi olmayanlar da endişe etmesinler. Çünkü onların da anlayacağı bir e, beyanla konuyu inşallah özetleyip toparla, toplu düzgün bir şekilde sunacağız. Şimdi sakin nun hükümlerine döndüğümüz zaman, evet, benim bağlantımda sorun var. Muhammed. Evet. Tamam. Peki şimdi sakin nunu hatırlayalım. Sakin nunun kaç tane hükmü vardı? Dört tane değil mi? Sakin nunun dört tane hükmü vardı. İzhar, sakin nunumuz. Ondan sonra idğam, iklab ve ihfa. Şimdi bu dört tane. Şimdi hatırlayalım. Bunların hangisinde gunne vardı? Yazabilir miyiz arkadaşlar? Ee, ders başında duran arkadaşlar. Bilgisayar başında duran. Lütfen yazalım. Ee, bu dört taneden hangisinde gunne vardı? Hatırlıyor musunuz? Aleykümselam Tahsin Bey. Öztürk Bey.
Yayında bir kesilme mi var? Evet, bir takılma oldu. Yoksa Wi-Fi'den mı? Ya benim internetimde sorun var herhalde. Laptop Wi-Fi'den bağlı, cep telefonu normal mobil veriden. Hala takılmış mı arkadaşlar? Yoksa devam ediyor mu? Tamam. Tamam, benim bilgisayarın bağlantısıyla alakalı sorun var sanırım. Şimdi e, evet. Tahsin Bey demiş ki e, idğam ve iklabda var. Gunne. Gunne idgamda var. Bütün idgamlarda mı? İdgam neredeydi? Yermelun harflerinde değil mi? Yermelun. Yermelun. Ra ve lam hariç. Gunne idgamda vardı gunne. Evet. Başka nerede vardı? Gunne. Bravo Murat Bey. Doğrudur Tahsin Bey. Doğru diyorsunuz. Başka nerede vardı? Evet. Murat Bey, tebrik ediyorum sizi. Siz ilk defa mı e, tecvid dersi aldınız Murat Bey? İhfada da gunne vardı. İhfada da vardı gunne. İklabda var mıydı? İklabda da vardı. Peki izharda var mı? Yok. Sadece izharda yok gunne.
Gördünüz mü? Basit yani. Ders çok basit. Sakin nun hükümler çok basit. İzharda mesela ne diyordu? Minhu. altı tane harfimiz vardı izhar olan. altı tane harf. Boğazdan çıkan harflerdi. Ha, e, hemze, ha, ha, gayn, şey, ayın, gayn. Bunlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu altı harfte izhar vardı. O da gunne falan yok. Onun dışında e, rey ve lam harfiyle idgam olduğu zaman da gunne yok. Onun dışında her yerde gunne var. Bakın. Gunnenin nerede olduğu değil de olmadığını aslında konuşmamız lazım. Gunne nerede yok? Sakin nunda. Gunne nerede yok? Onu konuşalım. Bir, e, boğazdan çıkan altı harfte. İki, lam ve re ile idgam olduğunda. Yermenun harflerinde ram, ra ve lam harflerinde. <clears throat> Gunne nerede yok? Ona bakalım yani. Yayında sorun yaşıyormuş İzzet kardeşimiz. Ee, kapatıp bir daha açalım İzzet Bey. Biz mi? Yayını kapatalım. Herkes sorun yaşamıyorsa onun kendi bağlantısındandır. Arkadaşlar sorun var mı yayında sizde şu anda? Yok, tamam. Bir kişi de yoksa bizden gidişte sorun yok demektir. Evet. Sakin nun. Sakin nun. Nerede idgam şey gunne olmaz? Nerede gunne olmaz? Bak. Hemzede, H'de, H'da, H'da, Ayında, Gayında, bir de yermelun harflerinden Rey ve Lam harfinde. Eğer sakin harften sonra bunlar geliyorsa, sakin nundan sonra gunne olmaz. Ne gibi? Mesela minhu, minhu, minhu.
Bir de lam ve mesela min rabbik. Min rabbik. Mir rabbik diye idgam olur. Min rabbik, nun r'ye dönüşür, re şeddeli olur. Mir rabbik olur ve idgamda olmaz. Veya milledun, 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 milledun olur. Orada da gunne olmaz. Yani izhar olduğunda bir de idgamın iki harfinde, yermelun harflerinin ikisinde e, gunne olmaz. Genizden gelen n sesi, n sesi olmaz. Geri kalan yerlerde ne olur? Gunne olur. Mim harfine bakalım bir de. Mim harfine bakalım. Ee, sanırım dünkü dersimiz, yani bir önceki dersimizdi. <clears throat> Mimde nerede gunne olur? Mimin de üç tane hükmü vardı, hatırladık mı? Mimin üç tane hükmü vardı. Mim diyelim. Mimin üç tane hükmü vardı. Neydi? İdgam. İdgam, evet. Sonra e, ihfa ve bir de izhar. Şimdi e, sakin mimi diyoruz. Sakin mim. İdgamda gunne var mı? Var. Neden? Çünkü zaten garibim sakin mimin bir tane idgamı var. O da kendisiyle. Yani sakin mimden sonra mim gelirse idgam olur. Orada da gunne var. Ee, ihfa, e, izharda var mı? Şey, ihfada var mı? Ee, sakin mimin ihfasında var mı? Orada da yine nedir? Gunne var. Mesela ne gibi? Ee, hum badune. Evet. Kitabımızda birçok e, örneği var. Yani sakin mimde de aynı sakin nundaki gibi ihfada yine ne olur? Gunne var. İzharda var mı? İzharda gunne olmaz. Dolayısıyla bakın. Bakın. Zihinleri toparlayalım. Herkes buradaysa ezberleyeceğiniz şeyi söyleyeyim size. Ezberlemeye hazır mısınız?
on saniyelik bir şey ya, on saniyelik. Başlayalım mı? Hadi yirmi yapalım biz bu on saniye. yirmi saniyede anlatacağım. Nerede gunne var, nerede yok. Bismillah. Sakin nunun on dört tane hükmü var. dört tane hükmü var. Sakin nunun dört tane hükmü var. Bunlardan izhar olan altı harfte ve bir de idgamın altı tanesinden ikisinde sakin nun ne olur? Gunnesiz okunur. Gunnesiz okunur. Bir de mimin izhar olduğu yerlerde ne olur? Mimin izhar olduğu yerlerde, yerlerde demeyelim, bir tane yeri var zaten. Nedir o da? Ee, B harfi varsa. Bir de orada ne oluyor? Gunne olmuyor. Toplamda gunne olmayan altı yer var. Şey, özür dilerim. Ee, altı, sekiz, dokuz tane yer var. dokuz tane harf var yani. dokuz tane harf var. Tamam. Bir, sakin nundan sonra şu altı harfte gunne yoktur. İki, idgam olan sakin nunun idgam olduğu rey ve yermelun harflerinden rey ve lamda yoktur. Oldu sekiz. Bir de sakin mimin, sakin mimin ardından B varsa izhar olur, orada gunne yoktur. Ve selamu aleyküm ve rahmetullah. Bu kadar. İnanın çok kolay yani. Çok kolay. Şimdi bu sakin nunla ilgili yine tereddütünüz falan varsa dönün sakin nun dersini tekrar bir daha gözden geçirin. Olur bazı arkadaşlarımız, bazı kardeşlerimiz uzun süredir böyle eğitim faaliyetleriyle ilgili falan e, bir e, etkinlikler, bir faaliyetler yoksa olabilir. Biraz odaklanmada zorluk çekebilirler. Terimler onlara yabancıdır. Bizim herkesin bildiği, zannettiğimiz bazı kelimeler onlar bilmiyor olabilirler. Dolayısıyla gunnenin nerelerde olduğu da böyle. İsterseniz ben hep olmadığı yerlerden bahsettim. Bir kere de olduğu yerleri söyleyelim. Tam tersini çevirip söyleyelim. Daha kolay olduğu için onu öyle söyledim. Nerelerde gunne var? Bir, şeddeli mim ve nun. Kur'an okuyorsunuz ya. Şeddeli mim ve nun nerede görseniz mesela emme, emme, em, emme, o emmel şeddeli mim veyahut nun. İnnehu in. Burada ne yapıyoruz? O gunneli okuyoruz. Şeddeli mim ve şeddeli nunda. İki. Ee, başka bir mim eğer gelir de başka bir mimle ne olursa? İdgam olursa. Başka bir mim ile idgam olan mimde. Mesela ne gibi? Ee, Ve mimme. Mimme. Orada gerçi nun var da dönüşüyor mime. Mimme. İki mim ne oluyor? Şeddeli oluyor. Şey, idgam oluyor. Mim mimde idgam oluyor. Orada da ne var? Yine gunne var. Bu iki. Üçüncüsü e, yermelun harflerinden lam ve re, ra hariç olan idgamda, yani bildiğimiz sakin nunun idgamında. Burada da ne var? Gunne var. Evet. <clears throat> Dördüncüsü eğer eğer mimden sonra B harfi varsa, mimden sonra mim ba'di gibi. Mim ba'di. Orada da ne var? İdgam var. Beşincisi beşincisi e, ihfa olan harfler. İhfa olan harfler. Yani e, nunda kaç tane ihfa vardı? Çok vardı. İşte o birkaç tanesi hariç hepsinde ihfa vardı. Bir de mim harfinde ihfa vardı. Hem nunun ihfa olduğu yerlerde hem mimin ihfa olduğu yerlerde e, yine gunne var. Siz gunnenin olmadığı yerleri ezberlemeye, kafanıza yerleştirmeye çalışırsanız daha kolay. sekiz dokuz tane harf. Nundan sonra altı tane e, bu boğazdan çıkan harfler. Yine nundan sonra, sakin nundan sonra re ve lam oldu sekiz tane. E, mimde de bir tane var. Bir tane. Garibim mimin gunne olmadığı bir tek yer var. O da nedir? Mim harfinden sonra eğer ba harfi varsa, bu kadar basit. Evet. Şimdi gelelim bugünkü dersin konusuna. Geçelim mi bu konuyu? Anlaşılmadıysa tekrar anlatabilirim. Geçelim diye geçelim isteyen arkadaşlar yazsınlar, bir bakalım durum nedir. Veyahut da anlamadım diyen arkadaşlar yazsınlar. Evet. Evet. Muhammed bana mesaj veriyor ki şarjımız az. Çekimimiz yarıda kesilmemesi için biraz kısa tutmaya çalışacağız dersi. Şimdi e, geçelim mi? Geçelim diyenler az değiller, evet.
Tamam. Geçelim. Yine buradayız. Yani e, özel istek de olabilir. Hani oradan yazarsınız ki tekrarını. Ben yine geçer kameranın önüne bir, bir tek arkadaşımız için de olsa anlatırım, canlı yayından isteyen seyredebilir. Şimdi gelelim medde. seksen birinci sayfa. Med ve kasr hükümlerine. Ben kısaca özet, çok özet bir şekilde zihninizde yer edecek şekilde anlatacağım. İnşallah gelecek derste de sağlamlaştıralım. <clears throat> İki türlü meddimiz var. Bir, kısa med. Mesela ne gibi? Ee, elif bağlarda olan bir şey söyleyelim. Ee, mesela inna, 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 inna. Bu nedir? Meddi elif. Veyahut meddi ya. Kile. Kile. Veyahut bunu da inna değil de gale olarak şey yapalım. Birbirine yakın şeyler olsun. Gale. Kile. Mesela e, kulu. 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 Gale. Kile. Kulu. Bunlar nedir? Bunlar normal meddir. Yani bir harekenin iki katı kadar. Tamam. Bu normal meddimiz. Bir de uzattığımız med var. Uzun med var. Kaç elif miktarı? Yerine göre değişiyor. Mesela C, E, C, E veyahut ulaike, ulaike. <clears throat> Veyahut mesela e, e, kolay bir şey bulmaya çalışıyorum da. Mudhammet, mudhammetan var. E, dur bakalım. Ha, C E mesela. Bu da onun benzeri olduğu için. Ee, Dallin, kendi şeyi okuduğumuz dallin. Dallin. Bakın. İki türlü meddimiz var. Bir kısa med var, bir uzun med var. Tamam, bu anlaşıldı. Şimdi uzun meddi konuşacağız. Kısa meddi zaten hepimiz biliyoruz. İki e, hareke miktarı uzatıyoruz. Mesela e, Zarabede, darabe bir elif, onu iki elif mi? Mesela gale değil de gale, gale. Farz edin o bir saniye ise bu iki saniye oluyor. Şimdi bu uzun meddin, uzun meddin yine kendisi ikiye ayrılıyor uzun meddin. Bakın ben burada kendime göre bir mantık taksimi yapıyorum. Normal teknik, kitapta teknik taksimi var. İşi kolaylaştırıp tasavvurlarda rahat yerleştirmek için. İki türlü oluyor. Bir, bir, şu taraftan yazalım. Bir, hemzeden dolayı med, hemze sebebiyle. Bir, hemze sebebiyle. İki, sakin, sakin harf sebebiyle. Sakin harf sebebiyle. Eğer medden sonra hemze varsa o med ne olur? Uzun med olur. Mesela az önce dediğimiz gibi. C E. Tamam. İki türlü uzun med var. Bir, medden sonra hemze var. Hemzeden dolayı C E. Ulaike. Onun gibi. Bir de sonrasında sakin harf var. Sakin harf sebebiyle. Mesela ne gibi? Dalline. Bu da niye uzatıyoruz bunu? Dal. Çünkü geliyor burada sakin harfe. Hocam burada sakin harf yok. Şeddeli harf var. Şeddeli harf de sakin harf demektir. Dallin ne demek? Açılımını yazarsak bakın. Dallin. Açılımı şudur. Dallin. Bakın burada aslında şeddeli lam ne demek? İki tane lam var. Birisi sakindir. Dolayısıyla med iki şeyden dolayı ortaya çıkar. Ya e, farz edin bir eliften, meddi eliften veyahut bir meddi ya'dan veya meddi vav'dan sonra bir tane hemze vardır. Ya da ki sakin harf vardır. İki sebepten dolayı med ortaya çıkar. Bu sakin de yine iki türlü oluyor. Bir, kendisi ciddi oluşunda sakindir. Bir de sakin değil, biz orada duracağımız için ona sakin harf veriyoruz. Tamam. Bunları biz detaylarıyla ne yapacağız? Öğreneceğiz. Ayrıyeten, ayrıyeten e, Bu meddin sebebi olan şey, yani iki tane var ya, ya hemzedir ya sakin harf. Bu meddin sebebi olan şey de ya bir kelimenin içindedir ya ikinci kelimenin içindedir. Yani o, ya o kelimenin kendi içindedir ya da o kelimeden sonra gelen bir kelimenin içindedir. Bu mantığa göre taksimleri var inşallah. Yarınki dersimizde öğreneceğiz. Şimdi şunu bilelim. Med, uzun medden maksadımız, e, maksadımız uzun meddir. E, ya hemze sebebiyle oluyor ya sakin harf sebebiyle oluyor. Sakin harf sebebiyle ise bu sakin harf de ya gerçekten kendisinde sakin harftir ya da ki biz durduğumuz için sakin harftir. Ve bir de dedik ki bu sebep, medde sebep olan e, şey ya e, meddin olduğu kelimenin içindedir ya da bir sonraki kelimenin içindedir. Bunlar ipucuydu sadece, biraz tasavvurunuzda bulunsun. Kitap olanlar kitabından baksınlar. İnşallah yarın bu konuyu işleyeceğiz. Ve sanırım yarın bir sekte falan var. İşte onun dışında da bir şey yok. Yarın inşallah tecvid dersimizin son dersidir. Bilgi olarak, tecvid olarak, uygulama olarak da bakarız, duruma göre devam ederiz inşallah. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.